Çıkıyorum ben. Görüşürüz hadi.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım böyle güzel güzel bırakıyoruz. Döndüğümüzde de güzel buluyoruz. Tamam mı? Bugünlük olay çıkarmayın bari.
Sanki keyfimizden olay çıkardık.
Neden çıkardın peki? Niye yaptın? Anlat her şeyi, dinliyorum.
Yanlış bir karar verdim abla. Ya ben zaten arabayı geri götürecektim. İşte biliyorsun o sırada...
Peki o adamlar? Annemi vuranlar? Kim o adamlar ya? Sen nasıl bulaşıyorsun böyle bir belaya ya?
Sorma abla ya, tamam ben halledeceğim. Sen merak etme.
Yok, sen her şeyi halledeceğim derken zaten başına iş alıyorsun sürekli. Yarın öbür gün polis bulacak annemi vuran adamları. O adamlarla senin bağlantın çıktığın zaman ne olacak? Nasıl hesap vereceksin?
Ya abla bizim bir suçumuz yok. Biz bir şey yapmadık. Ya her şey benim o kasadaki parayı almamla başladı. Biz geri koyduk parayı ama adamlar taktı bize. Hatta size zarar vermekle tehdit etti beni. Onun için zaten arabayı çaldık ama işte zaten geri götürecekken o sırada...
O tamirhaneye gelip giden kız var ya. O kız tekin değil ha, ben sana söyleyeyim. Uzak dur ondan.
Aylin mi?
Villaya beraber girmişsiniz.
Sen nereden biliyorsun?
Ya karıştırma şimdi, nereden biliyorsan biliyorum. Arabayı çalan da getirip yerine koyan da o kız bence.
Abla ne diyorsun sen? Arabayı geri mi getirdiler?
Evet.
O yüzden Suat'ın başı belada bu Behzat'la. Abla benim gitmem lazım.
Saçmalama, dur. Bir yere gitmiyorsun. Otur şuraya. Önce beraber polise gideceğiz. Ne biliyorsan her şeyi anlatacağız, tamam mı? Ya kurtulalım şu adamlardan, yakalasınlar gitsin bitsin ya.
Abla ya sen tanımıyorsun onu bak. Behzat kendini çoktan garantiye almıştır bile. Hem zaten polise gidersem size bir şey yapar.
Emre. Ya ne olursun artık şöyle insanlardan bir uzaklaş, bir uzak tut hayatından, gözünü seveyim ya. Bak annem iyi. Sen yanımızdasın. Hep birlikteyiz. O pislik adam da bugün olmazsa bile yarın sokar başını belaya, yakalanır zaten, kurtuluruz. Yeter ki sen artık bizi endişelendirme ne olursun.
Ya annem o adamla evlenmesin diye abla o kadar şey yaptım. Ya başka bir çözüm yolu aradım.
Sen kendini yakarak mı aradın o çözümü?
Ya ne yapsaydık, annemin o adamla para için evlenmesine izin mi verseydik?
Emre bak şunu artık ne olursun kafana sok. Annem ne yapıyorsa bizim iyiliğimiz için yapıyor ya.
Haklısın. Benim Suat'ı bulup onunla konuşmam lazım.
Hayır ya bak sürekli bir oturur musun şuraya? Ya annem senin gittiğini öğrenirse kadın yerinde duramayacak, delirtme ya. Gerekiyorsa ben gider bulurum Suat'ı bir şekilde yani.
Abla söz çok dikkatli olacağım, merak etme.
Emre, Emre saçma saçma konuşma Emre.
Merak etme.
Anneme ne diyeceğim şimdi ya?
Gel. Gel. Tekrar hoş geldin evine. Gel.
Nefise Hanım çok geçmiş olsun. Çok korkuttunuz bizi.
Ay maşallah maşallah Nefise Hanım. Kem gözleri şiş.
Lütfen arka koltukta çanta var. Gel.
Kem gözler de orada zaten. Bu da maşallah dokuz canlı çıktı.
Ne yapıyorsun be? Burnumun dibinde ödüm koptu.
Asıl gece Emel'e yakalansaydınız ödünüz kopacaktı.
Şerife tamam konuşma. Yakalanmadık sonuçta değil mi? Bu ne?
Sepet. Muzaffer Beylerin odasına götürüyorum.
Kızım bak beni zorlamayın. Bak bu da gelmiş zaten böyle efsunlu mudur nedir? Yok merdivenden düşüyor, yok silahla vuruluyor. Hala dipçik gibi ayakta. Bak benim sinirlerimi alt üst etmeyin. Çekil.